Merhaba arkadaşlar.
Bir seven de arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Burada televizyon sesi çok geliyor buraya.
Ay, tanrı
Televizyon sesi açık. Arkadaşlar bu videomuzda çok güzel ve bizim için de çok özel bir şey yapacağız aynı zamanda yani. Sizlere teşekkür etmek için yapılan bir video gibi bir şey yani.
sekiz abone olduk.
Evet, sekiz abone olduk. Biz aslında on olunca kutlama yapacaktık ama sekizde de yapalım dedik yine de.
Evet, yani bu pek kutlama gibi sayılmaz ama böyle küçük küçük tart keklerimiz var.
Evet yani. Evet. Çok güzeller böyle. Yeni aldık işte, bir de meyve sularımız var.
Evet, gittik kendimize aldık ve az önce çok kötü bir şey oldu arkadaşlar.
Gülsen'inki döküldü. Birazcık ama çok hepsi dökülmedi yani. sekiz abone olduk.
Ay.
Bunu kutlamak için de böyle bir video açalım.
Hatta pastayı kesiyoruz.
Evet evet iki tane getir de ben de kendimkini keseyim. Evet bakalım.
Alayım.
Teşekkürler. Evet, bıçaklarımız varsa bu siz bıçak kullanmayın lütfen.
Üç, iki, bir.
iki, bir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun sekiz abonemiz. Bir on olduğumuzda da inşallah.
Ben kesiyorum artık. Böyle böleceğim.
Benim birinci bölüm
Küçük küçük. Tamam. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Çok teşekkürler arkadaşlar bu arada. Sizler için, sizler yüzünden oldu yani bunlar. Sizler sayesinde oldu daha doğrusu.
Böyle üstünde jöle gibi bir şey var.
Sizler sayesinde oldu. Böyle kestik.
Ve başka şeyler de yiyebiliriz yani.
Evet, böyle çok tatlı olmadı mı arkadaşlar dilim? Çok güzel oldu bence. Şekil kek.
Üç, iki, bir. Hmm.
Bir reklam var yani, Gürbüz onu kek sandılı mandılı.
Ha.
O kekin tadının aynısı bu arada. Sadece kek şey beyaz değil, siyah yani.
Bir de üstündeki jölesi bir ekşilik katıyor. O yüzden çok güzel.
Hı hı. Bayağı iyiymiş. Biz beğendik. Arkadaşlar burada biz çok güzel bir video çekmiştik. Şoktaki tüm abur cuburları denediğimiz. Yayınlayamıyoruz çünkü video yarım saati bile geçmiş. Artık başka zaman daha kısasını çekeriz inşallah.
Evet. İkinci.
Ah, hayatın sesi. Çok iyi.
Yani.
Televizyonda da şey açık arkadaşlar. En Hamarat Benim.
Hmm.
Çok güzel bu arada, izleyebilirsiniz onu da. Eğlenceli yani.
Komik.
Hı.
Bugün Foça'daki son tam günümüz. Yarın yarım gün gibi olacak. Akşam gideceğiz altı gibi.
Aha. Yarın zaten bir tespih falan çekmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü nene öldü.
Hı hı.
Dedemin annesi, o yüzden. Allah rahmet eylesin, alırım yani.
Çok güzelmiş bu arada bu kek, ben çok beğendim. Ve ucuz da yani.
Son iki tane. Annem bunlar kaç liraydı?
Bir liraydı. Bir buçuk.
Ya. Evet, çok güzel.
Hı.
Hmm, yanlışlıkla paketi de kızmışım. Arkadaşlar sizce başka bir şeyler yiyelim mi?
Hı hı.
Halley.
Aa, olur. Gece yiyecektik, yiyemedik.
Canım. Hayır, hayır.
Yusuf. Çöp burada.
Şunu da atayım.
Hı hı. Bunu atabilir misin? Yani arkadaşlar bu Foça'daki son videomuz olabilir.
Aa, hocanınki son videomuz olamaz canım.
Ve uzun yarın bir nasıl video çekeceğiz? Hani bu şey geldiğimizdeki.
Ha. Bu hafta geldiğimizin son videosu olabilir ama yarın.
Ve arkadaşlar uzun uzun süre video gelmeyecek. Çünkü okullarımız başlayacak tekrardan, on beş tatil bitiyor.
Aynen. Aynen. Ama birbirimizi çok özleyeceğiz.
Yine bir yaz tatili video. Evet, yani çok özlüyoruz birbirimizi.
Hı.
Şimdi bir üç dört ay okula gideceğiz. Sonrasında on beş, üç ay tatilimiz olacak. Yaz tatili arkadaşlar. Yaz tatilinde yine gelirsek video çekebiliriz yani. Okul açıldığı için video çekemiyoruz.
Halley.
Poyraz ikide bir gelip gelip sorma lütfen. Nedenini de bu videoda öğrenmiş.
Zaten sürekli söylüyor musun ki?
Evet ama burada da öğrensin tekrardan.
Yani.
Her gün her zaman anlatmaktan bıktım.
Neyse artık o, o adamdan bahsetmiyorum. Çünkü sürekli bahsettiğimde video uzuyor.
Evet uzuyor. Bir konu bir konuyu açıyor ve çok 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 aynı zamanda uzuyor arkadaşlar. Bunlar da Halley böyle biliyorsunuzdur minik.
Açamıyorum.
Arkadan aç. Ama öyle eziliyor burada alttaki falan hep.
Artık oluversin birazcık. Hmm.
Öyle.
Hmm.
Dünkü mukbang'i yükledik mi biz? Yüklemişimdir ben büyük ihtimalle. Yüklemediysek yükleyelim. Sonra teslimatlarda kalmasın. Kanalın arkadaşlar açılma hikayesini anlatalım mı size? Galiba hiç anlatmamıştık. Kanal nasıl başladık? Şimdi ben bunu anlatmak istiyorum. Canlı dersteydi Gülse. Ben de onun yanında bekliyorum. Dersi bitsin işte şey olunca oynarız diye teneffüse girince. Derste ben böyle YouTube'da geziyorum dedim. Bizim neden bir YouTube kanalımız yok? Birlikte eğlenceli videolar çekeriz. Ben sonra bu fikrimi Gülse'ye dedim. Gülse o sırada derste. Gülse olur dedi, kanal açalım. O dersteyken bir isim düşündük dedik. Hani ismi de Gülse Nida olsun. Gülse Nida Aşk Kuşları ismini bulduk. Yaptık. Direkt Gülse dersteyken bir tane de fotoğraf çekindik. Hatta o sırada öğretmenim nerede Gülse'cim neredeyse aç kameranı demişti. Sonra öyle yapmıştık arkadaşlar. Sonra işte kanalı açmıştık ve ilk videomuz çok saçma video. Bizim burada yine çekindiğimiz bir video ama biz bunu çok eskiden çekmiştik ama o zaman yayınladık.
Yine bulamayanlar var diyeceksiniz.
Hmm. Bir şey demiyoruz biz gerçekten.
Nida söylediği doğru artık. Bir şey söylemiyoruz.
Öyle arkadaşlar. Konuşacak bir şeyler arıyorum. İki tane konuşacak bir şey tamam.
Yok kadar.
Bir şey değil. Evet, bu da bitti.
Bitti. Ve çok kısa bir video oldu.
Evet ama zaten arkadaşlar uzun video çekemiyoruz. on dakika, on dakika olduğunda kapan-, kapatacağız.
Yani on. Aynen. Aman. Burada sert bir şey var. Ha şey kurabiye.
İçindeki o marshmallow gibi bir şey var ya, o olmasa bence daha güzel.
Asıl amacı o zaten.
Evet ama sadece şu olsa daha iyi. Ben özellikle orayı yiyorum, sonra en sona burayı bırakıyorum.
Neyse ben bir su içeyim. Geliyorum.
Çok saçma video oldu.
Of, tamam.
Yani ondan. Bu arada arkadaşlar kapı içiyoruz.
Geldim. Öyle arkadaşlar, şimdilik bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Videoda çok güzel konuştum. Sen konuşmadın bu arada.